Evet. Tevbe ve fazileti. Allahu Teala ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Allahu Teala şöyle buyurur. Ey iman edenler, Allah'a gerçek bir pişmanlıkla tövbe ediniz. Gerçek bir pişmanlıkla tövbe ediniz. Umulur ki Rabbiniz günahlarınızı affeder ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere sokar. Sure-i Tahrim ayet 8. Enes radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Allahu eşeddu ferahan bi tevbeti abdihi hîne yetûbü ileyhi min ahadikum. Şimdi bu hadisi şerifte Allah kulunun tövbesine sevindiğini anlatıyor. Yani Allah kulu tövbe ettiği zaman, kulu bir günah işleyip de tövbe ettiği zaman Allah ne kadar sevinir. Kulu bir günah işleyip de tövbe ettiği zaman Allah ne kadar sevinir. Bunu anlatıyor. Allah'ın kulu kendisine tövbe ettiği vakit duyduğu sevinç. Yani kim Allah'ın sevinci bak, duyduğu sevinç, Allah'ın kulu kendisine tövbe ettiğinde duyduğu sevinç. Sevinç duyan kim? Allah. Neye benzer biliyor musun? Hayvanıyla ıssız bir yerdeyken hayvanın üzerindeki yiyecek ve içecek ile birlikte kaçmış. Adam da ümidini kesmiş olarak bir ağacın altına gelip hayvanından büsbütün ümitsiz bir halde ağacın gölgesine uzanmış kalmış. Fakat tam bu sırada hayvan karşısına çıkıp dikilmiş. Adam da hayvanın yularından tutup sonsuz sevincinden şaşırarak ey Allah'ım sen benim kulumsun. Ey Allah'ım ben senin kulunum diyeceği yere ey Allah'ım sen benim kulumsun diye sevindiği gibi sevincinin ne dediğini bilmez işte. Sevincinden mesela gayrı bak ama neye seviniyor? Hayvanıyla ıssız bir yerde, yani çölde. Hayvanı üzerindeki yiyecek içecekle birlikte hayvan kaçtı. Adam da ümidini kesmiş olarak bir ağacın altına geldi. Hayvanın büsbütün hayvanından büsbütün ümitsiz olduğu halde ağacın gölgesine uzanmış kalmış. Fakat tam bu sırada hayvan karşısına çıkıp dikilmiş. Adam hayvanın yularından tutup sonsuz sevincine şaşırarak ey Allah'ım sen benim kulumsun. Yani sen Allah kul olmaz. Ey Allah'ım ben senin kulunum diyeceği yere sevincinden ey Allah'ım sen benim kulumsun Diye sevincinden söylediği gibi Allahu Teala kulunun böyle sevinmesi gibi sevinir. Yani sevinci son derece olur demek yani. Yani kulun sevinci son dereceye vardığında nasılsa Allah da kulunun tövbe etmesine son derece sevinir manasınadır. Ben de senin Rabbinim. Şimdi adam şaşırarak ne diyor? Allah'ım sen benim kulumsun. Ben de senin Rabbimi diyen adamın sevincinden daha çoktur Allah'ın sevinci. Şimdi İbni Ömer rivayet ediyor. Peygamber demin rivayet ettiği. Diyor ki ya eyyühen nâsü tubu ilallahi fe inni etûbü ileyhi fil yevmi miyete merraten. Peygamberimiz buyuruyor ki ey Müslümanlar, Allah'a tövbe edin. Ya Rabbi günahıma tövbe ettim. Tüptü zembi. Tüptü min küllü zembin. Tüptü min küllü zembin. De bakalım. Tüptü min küllü zembin. Ya Rabbi bütün günahlarıma tövbe ettim. Tüptü, ben tövbe ettim. Min küllü zembin. Bütün günahlarıma tövbe ettim. Deyin. Peygamberimiz diyor ki fe inni etûbü ileyhi fil yevmi miyate merraten. Ben günde Allah'a 100 defa tövbe ederim. Onun için sünnet olarak siz de tövbe edin diyor yani. Ondan sonra bir de Peygamberimiz buyuruyor ki bütün Beni Adem hata eder, yani günah işler. Ama bu hata edenlerin en hayırlısı ettevvabun, hemen hatalarına tövbe edenler hayırlılardır. Hatalarına tövbe etmende hayır yoktur. Yani günah işledikten sonra tövbe etmeyenlerde hayır yoktur. Hadisi hem Tirmizi, hem Ahmet, hem Hakim sahih bir senetle rivayet etmiştir. Şimdi gelelim tevbenin zamanına. Tevbe ne zamana kadar makbuldür? Ve leyset tevbetü lezine ya'melune seyyiat hatta izâ hazara ahadumul mevt kâle inni tubtu l'ane ve lellezine yemutune ve hum kuffâr. Ulaike a'tednâ lehum azâben elîmâ. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kötü işler yapıp günah işleyenlere ve nihayet onlardan birine ölüm geldiği vakit ben şimdi tövbe ettim diyenlere tövbenin faydası yoktur. Ama kötü işler yapmış bak. Kötü işler yapmış ve kötü işler yapmaya devam etmiş. Nihayet kötü işlerin içindeyken ölüm gelmiş adam. Öleceğini anlamış artık. Ölüyor gayrı artık. Kötü işleri devam etmiş. Ta ne zamana kadar kötü işlerin içerisindeki ölüm gelmiş. Öleceğini anlayınca ben şimdi tövbe ettim dese bunun faydası nedir? Yoktur. Ama ondan mesela bir dakika evvel, yani ölüm gelmeden bir dakika evvel, ölümün emaresi gelmeden evvel bir dakika evvel tövbe etse kurtulur. Ama kötü işleri yapıp Bak, kötü işleri yapıp işlemeye devam etmiş. Nihayet o kötülüklerin birinde ölüm geldiği vakit, kötülüklerin birini yaparken de ölüm gelirse, şimdi ben tövbe ettim demesi günahın içindeki fayda vermez. Kafir olarak ölenlere de tövbenin faydası yoktur. Ama hiç tövbe etmedi de kafir olarak yaşadı, kafir olarak öldü. Onun da tövbesi yoktur. Biz onlara azap verici, onlara acı azap hazırlamışızdır. Hazreti Ömer'in oğlu İbni Ömer buyuruyor ki Peygamberimizden, tövbe ne zamana kadar makbuldür? Mesela Müslüman bir adam, biz şimdicik günaha devam etmiyoruz. Müslüman bir adamız biz. Bir de mesela Müslüman olup da hayatı boyunca günah işliyor. Günahın içinde de ölüm gelip onu yakalıyor. Anladın mı? Onun tövbesi makbul değil. Ama bizim gibi hem günah işliyor mesela taat işliyor ise bu adamın ölümü gargara haline, yani komaya girmedikçe kulun tövbesi makbuldür. Komaya girinceye kadar kulun, bizim tövbemiz ne zamana kadar makbulmuş? Komaya girinceye kadar tövbemiz makbuldür. Komaya adam, hatta komaya girdiğinde ki yani artık bir şey konuşamıyor. Ama konuşamıyor ama içinden tövbe etmek istiyor yani mesela faydası yok. Komaya girmeden evvel bak, komaya muhakkak ki Allah gargara haline, yani komaya girmedikçe kulunun tövbesini kabul eder. Bu normal vatandaş bizim için. Yalnız Ebi Musa'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte İnna Allah yabsutu yedehu billeyli yetüve müsi'en nehar. Ebu Musa'dan rivayet edildiğine göre muhakkak Allah gündüzün günah işleyen kimse, gündüz günah işledi akşama kadar, tövbe etsin diye geceleyin Allah elini açar. Bekler yani. Gündüz akşama kadar günah işleyen kulun gece tövbe etmesi için elini açar Allah. Bekler yani ne? Kulu tövbe etsin de tövbesini kabul eden diye. Geceleyin günah işlemiş sabaha kadar, bu sefer ki gündüz Allah elini açar, akşama kadar onu bekler tövbe etsin diye. Yani devamlı olarak Allah kulunun tövbe etmesini bekliyor. Allah neyi bekliyormuş? Kulunun <laughs> tövbe etmesini bekliyor. Tamam. Tövbe ne zamana kadar devam eder? Ha. Şimdi kıyamet kopacağı zaman Güneş doğudan doğuyor ya, kıyamet kopacağı gün güneş batıdan doğmaya başlayacaktır. Güneş batıdan doğuncaya kadar, güneş batıdan doğuncaya kadar tövbe kapısı kapanmaz. Kabul edilir. Ama şimdi diyelim ki tövbe etmemiş herif, gece yatmış, sabahla bakmış ki güneş mesela şeyden doğuyor, batı taraftan doğuyor. O zaman var ya, gavur Müslüman herkes tövbe edecektir yani. Daha evvel tövbe edenler müstesna. Güneş doğduktan sonra, yani batıdan doğduktan sonra tövbenin faydası nedir? Yoktur. Kıyamet günündeki tövbeyi söylüyor. O zamana kadar devam eder. Yani Peygamberim şöyle buyurdu. Kim güneş battığı yerden doğmaya başlamadan önce bak. Güneş battığı yerden doğma, batıdan doğmaya önce tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberim şöyle buyurdu. Güneş battığı yerden doğmayıncaya kadar kıyamet kopmaz. Yani güneş batıdan doğmayınca kıyamet kopmaz. İnsanların hepsi bir fert hariç kalmamak üzere hepsi iman edecektir. Fakat o gün önceden iman etmiş olmayan kimse yahut imana hayır kazanmış olmayan kimsenin faydası yoktur. Yani daha evvel iman edip de imanın iktizası olarak namaz kıldı, oruç tuttuysa faydası var. Ama güneş batıdan doğduktan sonra başladıysa faydası yok demeye getiriyor. Yani daha evvel tövbe etmeliyiz. Evet.